A K P hükümeti devletin kaynaklarını israf etmeye devam ediyor. Pazartesi akşamı astığımız pankartı Sayın Cumhuriyet Başsavcımız Cumhurbaşkanı'na hakaret gerekçesiyle kolluk kuvvetleri aracılığıyla Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiyesiyle parti binamızdan kaldırdı. Biz salı günü grup başkan vekilimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanımızla, tüm örgütümüzle pankartı tekrar yerine astık. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede dedik. Ancak bugün Sayın Valimizin yayınladığı genelgeyle halkı kin, nefret ve düşmanlığa sevk ettiğimiz gerekçesiyle pankartımız yine Büyükşehir Belediyesi itfaiye aracı tarafından polis güçlerimiz eşliğinde yerinden söküldü. Ama biz korkmuyoruz, silmiyoruz. seksen dört milyonun parası olan yüz yirmi sekiz milyar doların nerede olduğunu sormaya devam edeceğiz. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?